Skor geliyor. İnanılmaz şeyler oluyor haritada. üçe iki. Çok kritik. Bir Rainwalker aradan çıktı. Rainwalker'dan bir skor, arkaya döndü Rainwalker. Rainwalker bir skor daha aldı. Galibiyet geliyor mu? Viarli çok kritik bir ikiye bir. Kılıca kaldı. Rainwalker'ın sağlığı çok az.
Bomba kuruldu.
Rainwalker vurmayı başardı. J V aşağıda. J V'yi de gördü şimdi. Viarli takımının kaderi onun elinde. J V rakibini vuruyor ve Sky Punch üç puana merhaba diyor.
Ma
Evet, B tarafından bir savunma var orada. İki bombasını da attı. A üstte geliyor Guardrot. Orada Guardrot yine entry buldu. Whoppers'ı düşürmeyi başardı. Guardrot! İnanılmaz bir oyun ortaya koyuyor. Bugün on dördüncü skorunu da aldı. Rıvanez ve Morales var oranın savunmasında. Ganzilis peek attı. Ganzilis'ten skor. Millennium'da Morales'i düşürüyor. Tek kalan bir Jason var. Fusilate. Çok iyi organize oldular bu roundda.
Bomba kuruldu.
Bomba da kuruldu. Şimdi mid'den A üste geçiş yapacak. Jason alt tarafına kontrol ediyor. Scholes duydu orada. Üst taraftan gelen Guardrot'u durdurmakta çok zorlanıyor D L T. on beşinci skorunu aldı Guardrot. Makine gibi çalışıyor şu ana kadar. Timing bekliyorlar şu anda. Bombalar atıldı. Şimdi koşmaya başladılar. Caitlyn çok iyi bir noktadan geldi. Caitlyn iki skor birden. Caitlyn devamı gelir mi? Caitlyn! Harika işler yapmaya devam ediyor Kaptan Ratlas ve Emiliano'dan birer skor. Caitlyn muazzam oynadı orayı. Başardılar. Scholes geliyor. Scholes içeri girdi sniper'la. Jason'ı vurmayı başardı. Miles'dan Scholes skoru geliyor. Miles tek kalan isim yine. Ovitzer orada bekliyor. Ovitzer'e iyi bir hasar bıraktı. Ovitzer geri çekilecek. A tarafına dönen bir Miles var. Miles yüz iki sağlığı var şu an. Kılaca kaldı burada. Mid tarafına geldi. Mid to B mi? Bakalım, evet, mid to B yapacak gibi. İçeri girecek. Orada iki oyuncu var. Hemen sağında Millennium. Orada bekliyor. Millennium'u gördü. Millennium'a bir hasar bırakıyor. Headshot mesafesinde sıyrılması lazım. Miles oradan sıyrıldı skoru alarak. Bakalım bir vuruş daha gelir mi? Kütüphanenin arkasından vurdu rakibini Miles. onuncu skorunu alıyor. üç ikiye getirdi durumu. Kritik bir anda aldı Miles. Burada güzel bir clutch.
B'de şu an bir savunma yok. Arkadan gelen iki tane oyuncu var. B'yi arkalayan Zakkum orada şimdi çok güzel bir açıdan geliyor. Zakkum buradan bir baskın yaparsa felaket bir sonuçlanabilir her şey. Chamberlain'i vurmayı başardı. Aşağıda biri Bo vuruyor. Zakkum! Harika bir triple kill orada Zakkum. Quadra gelir mi? Son iki vuruşu da Shells yaptı. Zakkum ve Shells ikilisi çok güzel oynadılar burayı. sekiz ikiye getirdi durumu Sunme. Maç sayısı şimdi Sunme için.